Deniz Hanım, genellikle biz e, böyle daha sert yüzlü cerrahlara alışırız. Siz e, böyle bir hanım cerrah olarak mesela e, hastalar daha ikna oluyorlar mı? Yoksa özellikle ilk yıllarınızda sıkıntı çektiniz mi bununla ilgili?
Çok güzel bir tanım. Ee, Bu sorunla ben karşılaştım yıllar önce. Tabii doktorlar gençken kadın olsun erkek olsun güvensizlik daha fazla oluyor. Ama şu yaşta kadın olmaktan ve e, bu konumda olmaktan son derece mutluyum. Güven konusunda çoktan aştık herhalde. Öyle bir sorun yaşamıyorum, rahat.
Artık hastaların öyle bir şeyi yok size karşı.
Evet, evet.
Zaten şimdi isim olarak artık zaten bilip geldikleri için öyle bir şey yaşanmıyordur da.
Yani artık yaşamıyoruz Allah'tan.
Peki estetik cerrahide şimdi en çok Türkiye'de söylenen burun ve göğüs galiba. Yanılıyor muyum?
Doğru, tabii genelde doğru.
Bizde en çok, bizde galiba en çok burun problemi
Evet, Türkiye'de kadın olsun erkek olsun burun ameliyatı tabii gençlik ameliyatları. Gençlik yaşlarında insanlar ilk önce burunlarıyla bir estetik plastik cerraha başvurmak istiyorlar.
<laughs> meşgul oluyorlar.
Yaş ilerledikçe sorunlar artıyor, başka sorunlar ön plana.
Daha detaylar çıkmaya başladı.
Evet, evet.
Sizde de teknoloji ilerledikçe de detaylar galiba çıkmaya başladı.
Yaştan tabii, tabii, tabii.
Hani eskiden bir burun ameliyatı falan derdik.
Yeni ameliyatlar.
Şimdi artık e, ismini bilmiyoruz. Yok, sarkma, toplama, çekme, asma falan gibi şeyler duyuyorum son zamanlarda.
Evet, asma, doğru, doğru.
Peki erkek hastalarınız var mı çok?
Tuhaf bir şekilde benim erkek hastam da çok. Ee, Yani bu konuda e, bir e, tabii bana atfedilen meme konusu var. E, Meme konusunda mesela çok rahatlıkla söyleyebilirim. Erkek hastam da çok. Ama tabii ki kadın hastalar ön planda geliyor.
Meme konusu derken hocam?
<laughs> Bu tabii kadın cerrah olunca meme konusu olmadan olmuyor. Ben de son derece mutluyum.
Erkekler de yaptırıyor mu? Evet.
Evet, erkek memeleri de önemli tabii, onların da memesi.
Evet. Sarkmadan ve kilodan dolayı mı?
Sarkma, evet, aşırı zayıflama ama bir de genç e, yetişkinlikte e, aşırı büyüyen meme problemi var genç erkeklerde.
Hmm.
E, onlar da rahatsız ediyor hormonal nedenlerle, nedeni bilinemeyen bir şekilde veya çocuğun e, çocukluktan itibaren olan yağlı e, şişmanlığına bağlı olarak belirgin meme oluşması genç erkekleri rahatsız ediyor. Bir de ileri yaşta e, aşırı zayıflayan erkekler veya e, kilolu da e, aşırı kilo verenlerde aşırı sarkmalar olabiliyor.
Sarkıyor o zaman. Ama erkeklere silikon takmıyorsunuz herhalde. Takıyor musunuz?
Başka bir nedenle takıyoruz. Böyle kaslı görünmek isteyen erkekler var.
Öyle mi? O da var.
Onlara e, kas şeklinde silikon protezler var.
Bu yapılabiliyor mu? Ha, enteresan.
Evet, evet, böyle bir şey var.
O da yapılıyor. Daha nadir yapılan ameliyatlar ama hani çalışıp adale <laughs> artık umarım ihtiyacınız yoktur da e, daha kaslı görünmek için hani bir sürü spor, egzersiz çalışmak yerine
Bir ara uğrayayım size hocam. E ama peki omuzları falan nasıl gösterecek? Onları da mı yapıyorsunuz?
belki onlara da apolet takarız.
Hayır, yapıyorsunuz yani.
Yok, öyle bir ameliyat şimdilik yok. Öyle bir implant yok piyasada. Ama bunu fabrikalara, e, bunları tasarlayanlara söylemek lazım.
Yani kas olarak duracak.
Belki o da yapılabilir.
Onları da yavaş yavaş yaparsınız.
<laughs> İyi fikir.
Şimdi siz tabii kadın olduğunuz için mesela göğüs estetiğinde, göğüsleriniz, kadınların göğüslerindeki estetik çok tartışmalı bir konu. İşte e, birçok erkek mesela diyor ki aman işte efendim bu diyor top gibi duruyor. Kimisi diyor ki işte bunlar çok büyük duruyor falan filan. Eşlerle ilgili böyle problemler yaşanıyor bildiğim kadarıyla. Sizce kadın e, cerrah bunu daha iyi tespit edebilir mi bir kadında e, hangi göğüs şeklinin daha iyi duracağını?
Bu soru çok soruluyor. O, bence kadın cerrahı tercih eden kadınlar zaten bu sorunun cevabını bilerek geliyorlar. Kadın kendi vücudu dolayısıyla hastasıyla bir empati yapabiliyor kadın doktor. Bu da erkekte olmayan, biraz önce olduğunu söyledik ama aynı anlamda olmayan meme dokusu, kadının özel bir dokusu, vücudunun simgesi, yani cinselliğinin hemen hemen tek simgesi.
Evet.
Kadın silüetini düşünün, ona kadın kimliğini veren sadece meme çıkıntısıdır. Kalça falan da değil, memedir. Dolayısıyla e, bunun varlığını ya da yokluğunu empatiyle ancak bir kadın doktor anlıyor derim ben. Benim fikrim bu. Ama e, cerrahiye gelince iş, bilgi, beceri ön plandadır tabii ki.
O tabii kişisel bir şey. Evet.
Ha bir de kişisel görüş, sanatçı görüşü e, şekillendirme açısından büyük memeyi küçültmede tabii e, bu önemli. E, Bir de insanların kişisel tercihleri ön plana geçiyor. Doktor açısından söylüyorum bunu. Yani büyük meme daha güzeldir, orta meme daha güzeldir, doğal meme daha güzeldir fikri. Bu noktada tartışmalar var. Ee, bence en iyisi bunu hastayla çok detaylı bir şekilde konuşup e, o kişinin ne istediği, vücudunda neyi eksik ya da neyi fazla bulduğunu iyice anlayıp ona göre tasarlamak.
Şimdi bizde şey vardır yani bir şey alıyorken tam olsun e, fikri vardır ya, hazır ameliyata girmişken en büyüğü olsun gibi bir şey var mı bunda?
Zengin göstersin diye.
Zengin gözü var mı? Yani yaptırdık farkında çıkmadı, bu kadar para verdik gibi bir şey var mı?
İşte bunu çapraz sorularla ameliyat öncesinde sorup anlamaya çalışıyorum. Kimi diyor ki e, biraz belli olsun ama e, ilk bakışta da belli olmasın.
Bağırmasın.
Evet, kimisi de diyor ki yaptırdım sizin dediğiniz gibi, e, göstersin. E, bu tabii çok sağlıklı bir düşünce değil. Önemli olan ömüz, omuz genişliği, kişinin bedeni, boyu, e, diğer oranları önemli.
Ona proporsiyonu.
Evet, oranları iyi hesaplamak lazım.
Çok inat eden hastalar var mı?
Yoksa
Yani siz her şeyi gösterdiğiniz halde hayır efendim ben öyle istiyorum. Geç.
nadiren var, evet. O noktada e, ben yapmamaya çalışıyorum.
Yapıyor musunuz onu da?
Çünkü ileride onlar yine sorun yaratıyor. Memnuniyetsizlikle geri döndüğünde e, doktor sizdiniz, keşke yapmasaydınız diyerek doktorunu suçlayabiliyor.
Ha.
O nedenle yapmamak, hatta e, böyle hastalarla bir e, psikolog gibi ya da bir profesyonel e, bu işi yapan bir arkadaşa göndererek onlarla e, bir noktaya gelmelerini beklemek daha doğru olur.
Ee, siz kendiniz bunu bütün çok doktorlara ben sorarım yani e, ortopedistlere bile sorarım bir yeriniz kırılıp alçıya alındı mı diye. Siz kendinizde bir cerrahi ameliyat yaptırdınız mı mesela?
Yaptırdım, evet, evet.
Korkmuyorsunuz siz öyle bir şey.
Yani korkacak bir şey yok. Yaptırdım. Bundan sonrasında da yaptırırım gayet cesaretle. Yeter ki kendim bunu gerekli göreyim. Yani yalnız hasta olarak değil, bir hekim olarak da evet benim şu ameliyata ihtiyacım var fikrini kabul ettiğim, ettiğimde tabii ki güvendiğim bir arkadaşıma gidip kendimi teslim ederim. Ettim de. Yani bunda korkulacak bir şey yok. O hastalık, sağlık, güzellik, çirkinlik hepsi bizim için, bunu yaptıracağız. Başka Başkalarına önerdiğim bir şeyi niye kendimden esirgeyeyim ki?
Hanımların zaten hiç korktuğunu zannetmiyorum bu tür şeyler. Onun için merak bazen çünkü öyle olduğu için soruyorum.
Değil mi? Evet.
Ee, şimdi son zamanlarda bir de bu kozmetik e, müdahaleler var. Ee, böyle diyebilirim galiba.
Evet, evet.
Değil mi? İşte botoks deniyor, işte dolgu deniyor falan falan şeyler, cerrahi enjektörle yapılabiliyor falan filan.
Evet. Cerrahi dışı, evet.
Onları siz de uyguluyor musunuz?
Evet, e, sadece bir kısmını, yani botoks ve dolgu maddeleri kısmını e, belki tam bizim işimiz değil ya da bizim işimizin bir bölümü diyebiliriz buna. Çünkü diğer dallardaki arkadaşlarımız da yapıyor bunları. Bizim işimiz olduğunu ben daha çok kabul ediyorum şu nedenle. Biz bir ameliyat yapıyoruz. Bunu tamamlamak için bazen bu tip işte bir botoksla destekleme, ufak e, tefek dolgu maddelerini daha yüzeyde ince bir iş olarak tamamlama şeklinde ameliyatın düzeltemediği yerlere yararı olabiliyor.
Ekler gerekiyor.
O zaman kendi işimizi kendimiz tamamlamış oluyoruz. Öte yandan bazı erken müracaat eden hastalar var. Henüz yaşlılık çizgileri tam oluşmamış, ileriye yönelik kendini koruması ya da daha küçük müdahalelerle iyileşmesi mümkün. Bunları da ele alıp bu şekilde önerilerle ufak tefek,
Yani bırakırsak bir iki sene için ameliyat olacak bari şimdi bunu yapalım denebiliyor mu öyle teknikler var?
evet, ertelemek için bu tabii tabii var. Yani teknolojide son on on beş yılın geliştirdiği e, mucizevi işlemlerden biri bu.
Size e, her kesimden hasta geliyor mu? Her sınıftan hasta geliyor mu?
Tabii tabii yani her eğitim düzeyi Yalnız sosyoekonomik düzey de değil, en alt, en üst, en açık, en kapalı her gruptan hasta geliyor.
Her eğitim düzeyinden filan.
Bu herkesin de hakkı.
En açık en kapalı da, yani hakikaten kapalılardan çok bir talep var mı?
Evet, evet, evet var.
Evet.
Ee, doğal olarak var. Ee, bunu e, bilinç
Doğal olarak yani görünmeyecekse niye? <laughs>
e, kendileri için biz de zaten onu diyoruz. Yani bu bir özgüven meselesi.
Tabii şaka yapıyorum.
Kapanmanın felsefesi de ayrı tabii. Bunu nasıl bir özgürlük olarak e, algılıyorlar onu çok bilemiyorum. Keşke bu konulara da girsek ve teke tek e, bunu konuşabilsek kişilerle. E, özgürlük sadece e, baş kapama, yüz kapama özgürlüğü değil. Bugün saçı kapamak, yarın yüzü peçeyle kapama haline geliyor. Bugünden geldi bile. O nedenle e, burnunu kapayan hasta ama burnunu yaptırmak istiyor. Çünkü kendine güzel görünmek istiyor. Ev halkına güzel görünmek istiyor.
Eşine güzel.
E, yani tek eş bence, tek sorun eş olmamalı bence.
Hmm.
E, yani kadın kendi için güzel olmalı. Aynada kendini güzel hissetmek için bu ameliyatı olmalı.
Yapıyor.
Özgüvenini kazanmak için olmalı. Ee, dışarıya gösterme konusunda da e niye biz bu dünyaya çıplak geldik, çıplak gideceğiz? Yani çıplak yaşayalım anlamında söylemiyorum bunu ama neden saklayalım ki? Doğal kıyafetlerimizi giyelim, özgür yaşayalım. Bunu gerçek özgürlük olarak algılıyorum.
Yaza girdiğimiz bir dönemde herhalde sizden bir takım öneriler de isteyecektir izleyicimiz. Böyle özellikle kendini korumayla ilgili, yani cerraha gelme aşaması değil de kendini koruma, cildini koruma, yüzünü koruma gibi bu konularda söyleyebileceğiniz bir şey var mı acaba?
Yani zaten e, ben hep şunu savunuyorum. Hani e, yaşlanalım, iyice kendimizi harap edelim, sonra gidelim bir cerrah bizi düzeltsin diye bir olanak yok. Ancak kendimizi koruyup idare ettirebiliriz. E, daha sonra da yapılabilecek şeyleri bize e, bir kişi yapar. Onun için daha henüz cildimiz hasar görmemişken işte kısmen güneşten koruyarak, kısmen... E,
Siz de güneşe çıkmamışsınız gördüğüm kadarıyla.
aslında çıktım, bu benim yanmış halim.
Öyle mi? Yanlış ya.
Evet evet, bu sene epeyce çıktım, hem de erken kış tatili de yaptım.
Ama korunarak çıkıyorsunuz.
Korunarak çıkıyorum ve e, dengeli bir şekilde çıkıyorum.
Evet.
Güzel tatiller yaptım ama e, o şekilde yani korumak çok önemli. Bir de yaz olsun kış olsun devamlı cildi kremleyerek nemli ve hafif yağlı tutmak, e, cildin yaşlanması için masajla birlikte sadece kozmetik madde değil cildimizi sağlıklı yapan, masaj etkisi de çok önemli. Erkekler için de kadınlar için de. Cildi sabah akşam e, bir e, nemlendirme şeklinde masajla olmanın faydası var.
Biraz ovalamak lazım yani.
Yani e, mimiklerimizi kullanıyoruz, e, güneş etkisiyle kasıyoruz yüzümüzü.
Bunlara karşı biraz ütüleme görevi görebiliyor ve rahatlama da tabii.
Hem de bir rahatlama.
Masaj harika bir şey. Her e, işlemden sonra, yani cerrahiden sonra da masajı çok öneriyoruz. Ama öncesinde de eğer e, yüzümüzü biraz daha e, iyi durumda tutmak istiyorsak bunu da gençlik yaşlarından başlayıp bütün hayat boyunca devam ettirmemiz lazım.
Şimdi bir yerde otururken filan siz bakar mısınız insanlara direkt olarak? O bir mesleki bir şey var mı artık sizde de?
Var, evet.
Teknik bir şey artık çünkü herhalde.
E, ne yazık ki var e, diyeyim. Bazen rahatsız da edebiliyor. Kendimizi rahatsız edebiliyor.
Ben de gerildim bak sizin otururken.
<laughs> Ay yok. <laughs> Yok tabii, o kadar da değil ama bazen de unutuyorum. Ee, hele böyle bir tatil yeri ise bir şeyse e, kim olduğumu unutup hiç bunu dikkate almadan baktığım da oluyor. Ama çoğunlukla toplum içinde böyle bir spontan dikkatimiz var.
Yani siz kafanızdan bir harita, bir resim
Evet, şunu yapsam iyi olur.
şöyle olur ki bunu diye düşünüyorsunuz.
Evet, evet, düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum bana katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.